Tayfun dışarı vuruyor. Talip kullanacak. Hayrettin çıktı kalesinden. Topu kaçırdı. Tehlike çok büyük ve inanılmaz bir biçimde bu arada tartışmalar var. Penaltı kararı var. Evet, penaltı kararı var. Bir an out dediğini zannettim. Aydınsporlar itiraz edince penaltı. Hayrettin son derece dikkatli kalesinde, çizgi üzerinde Amani geldi ve Hayrettin çıkarıyor. Muhammed, Mustafa sağında boş. Ortalıyor. Tanju gol mü? Hayır. Tanju deyince aklımıza hemen gol geliyor ama bu defa kaçtı. Amani. Son derece kontrollü, isabetli pas ve sokuluyor, dokunuyor topta. İnanılmaz bir biçimde Cengiz kaçırıyor pozisyonu. Amani, Mustafa Yücedağ var karşısında. Ara pası Şerif atladı. Cengiz ve out. Ve out. Oğuz Sarvan düdüğünü çaldı. İlk 45 dakikayı bitirdi. İşte Galatasaray'ın yeni transferi Koseçki tribünde, Şeref tribününde 24 yaşındaki Polonyalı futbolcu, biliyorsunuz Avrupa piyasasında da ünlü bir futbolcu. İlk kez Galatasaray'ı Türkiye'de izliyor. Bu arada Galatasaray korner atışı da kullanıldı. Bir kafa dönüyor savunmadan. Bülent kafayı vurdu. Mustafa Erdal kale ağzında ona doğru geldi. Geriye bıraktı Rotariu. Eser. Mükemmel iki hareket. Mükemmel iki hareket izledik. Bu arada Rotariu atışı kullandı. Kale ağzında, direğin dibinde Şerif çıkarıyor. Herkes bırakınca Tayfun'da Metin'i, Muhammed'i gördü. Muhammed oyna diyor Oğuz Sarvan. Şerif. Ara pası Hikmet döndü ve Hikmet'in önü boş. Ayağından açtı Hayrettin. Hayrettin de mükemmel karşıladı. Kollarını açmasa yanından geçecekti top. İşte Hikmet görüntüde. Aydınspor kalecisi Eser ve savunma elemanları görüntüde. Prekazi ortasını yaptı. Bir kafa Cüneyt'ten, son kafa Erdal'dan. Evet, gol. Evet, Galatasaray 1-0 önde. İşte Prekazi ortalıyor Cüneyt. Son dokunan Erdal, Erdal Keser ve Galatasaray 1-0 önde. Tanju bekletmeden pası ve Hasan bir şut ve ikinci gol. Galatasaray 2-0 yapıyor. Aynı dakika adeta 79. dakika. 78 Erdal, 79 Hasan. Ve Galatasaray saha kenarı yaptığı değişiklikle adeta oyunu hemen lehine çevirdi.
Ortasını yaptı. Talip, önü boş, Talip vuruyor. Gol. Evet, gol. Cüneyt'in gayreti yetmedi. 2-1 oldu karşılaşma. Galatasaray savunması Bülent ağlardan çıkıyor. Cüneyt son anda gayret etti ama yetmedi bu gayreti. Evet, Oğuz Sarvan 90 dakikayı bitiriyor. Aydın'a lider gelen Galatasaray 2-1'lik galibiyetle liderliğini sürdürüyor.